Bizim zamanımızda ilkokula başlayan çocuklara haftalar boyu çizgi çizdirilirdi. Düz, eğri, yuvarlak, sayfalarca ve yine harfler A'dan Z'ye kadar haftalarca sayfaların doldurulması istenirdi. Sonra o Cin Ali hikayeleri yok mu? Hiç oraya girmemize bile gerek yok. Şimdilerde iş değişti mi? Evet, kısmen değişti. Ama yine de okulumuza alınan yeni eşyaları çocuklarımızla paylaşmıyoruz, eskimesin diye. Spor malzemeleri. Yeni top almışız ama çocukların oynamasına müsaade etmiyoruz. Çünkü onun yeni kalması gerekiyor. Yani eğitim, öğretimin, sosyal ve kültürel faaliyetlerin işletilmesi yolundaki yapılan basit teknik hatalar. Peki ya İngilizce dersleri? Yani bir öğrenci ortaokuldan başlayıp yıllarca İngilizce ders alacak, liseyi bitirdiğinde bu dili konuşamayacak. Bu tamamen taban tabana akıl ve mantığa ters bir hadise. Yıllarca İngilizce dersini verip öğretmemek üzerine kurulu saçma bir düzen. Aynı şekilde üniversiteliler. Bugün işletmelerin birçoğu alaylıları üniversitelilere tercih ediyor. Yani işi yerinde okulunu okumadan öğrenen insanlar üniversite mezunu olup aynı meslek üzerinde uzmanlaşmış olması beklenen insanlara tercih ediliyor. Peki ya okullarda körelen zihinler, pırlanta gibi hayal dünyası akıl alamayacağımız kadar büyük, aslında tahmin edemeyeceğimiz başarıları ortaya koyacak zihinlerin okullara girip körelmesi. Ya anaokuluna gelen çocuklarımız koşarak, heyecanla, her gün eve gittiklerinde ne zaman sabah olacak diye heyecandan duramayan, bekleyemeyen çocuklarımız nasıl oluyor da acaba ilkokulda, ortaokulda okullarından kaçarcasına, nefret edercesine uzaklaşabiliyorlar? İşte bütün bu anlattıklarımızdan sonra Ivan Illich'in Okulsuz Toplumunun ne kadar mantıklı, yerinde bir kitap olduğunu görüyorsunuz. Ivan Illich Okulsuz Toplum kitabında okulun aslında hangi amaçlara yönelik kullanıldığını, aslında neden olmaması gerektiğini bazı başlıklar altında anlatmış. Ivan Illich okulu bir sektör olarak belli kesimlerin bazı çıkarlarını koruyan bir dünya olarak resmetmiş. Okulu adeta statükonun korunması için ortaya koyulmuş bir sistemler bütünü ya da bir araç olarak değerlendirmiş. Aslında okulsuz toplumu değil de Okulun, eğitim sisteminin nasıl olması gerektiğini kitabında ele alsaydı belki biraz daha mantıklı olabilirdi. Ama her şeye rağmen kitap bugün içinde bulunduğumuz eğitim öğretim sistemine dair gözden kaçırdığımız, belki de dikkat etmemiz gereken ya da o tespitleri ele aldığımızda çok daha sağlıklı bir sistem oluşturmamızı sağlayacak bazı detaylar içeriyor. Yine eğitim sistemiyle bağlantılı öğretmenler, idareciler ya da öğrenciyle bir şekilde irtibatı, iletişimi olan herkesin okuyup fikrini geliştirebileceği, genişletebileceği bir kitap olarak Ivan Illich'in Okulsuz Toplumunu tavsiye ediyorum.